Orada. Diyecek ben hastayım dedim ya. Böyle hastalık mı olur yani?
Kadriye Hanım. Kadriye Hanım kimle paylaşacak canım?
Oğlum Kadriye Hanım senin de sınıf arkadaşı değil ki arkadaşların görsün de aa desin.
Hiç. Tanıdık biri çıkmaz canım, öyle şey olur mu?
<laughs> Hali gördün mü?
Peçetelerin arkasına saklandım filan.
Peçeler meçeler böyle.
Oo, ay, şu Kemal Beyciğimin duruşuna bak. Nasıl lord bir erkek ya. Şu asil duruşa bak.
Ay keşke Kadriye anne biz de orada olsaydık.
Ay kız fotoğrafı paylaş. Altına da yaz de ki kalbimiz, yani biz orada yokuz ama kalbimiz sizinle yani.
He.
Sonra herkes etiketli olur mu?
Yok yapamam. İnsanları etiketlemek çok kötü bir şey.
Meşuna şunu, meşuna.
Ne işindeyim?
Ya ver şunu ya, ver şunu ya. Elini aldın mı bir şey bırakmıyorsun ya. Meşunlayacağım.
Aa, Kadriye Hanım fotoğrafı paylaşmış.
Ha.
Hı? Hepimizi de etiketlemiş.
Ana!
Evet.
Ne diyorsun ya? Vallahi etiketlemiş. Bittim ben abi. Ya yandım ben ya. Ya iki paralık rezil oldum ya. Vallahi bu olacak bir şey değil ama yani. Ya etiketli bak bak. Mesaja Allah. Hani hastaydın diye. Ya ben vallahi yalnız bir adam oldum artık ya.
Yazmışlar mı?
Böyle bir şey olur mu ya? Ama söyledim ya paylaşmasınlar diye.
Yalancı Pinokyo Zero. Eğer gerçeği söyleseydi bunlar başına gelmezdi.
Hayatta en kolay şey tabii doğruyu söylemek yani. Gerçeği söylediğin zaman hiç bir şeyleri saklamakla uğraşmazsın.
Evet.
Söylersin, kurtulursun.
Sen ne zaman söyleyeceksin?
<clears throat> Babacığım, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne canım? Ne söyleyeceksin yavrum?
Da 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 dam. Şimdi açıklıyormuş Kadriye anne. Teyzeme söyleyeyim mi canlı yayın yapsın?
Ay benim buna kalbim dayanamayacak, bakamayacağım.
Ay iyi misin Kadriye anne?
Aa, bakamayacağım ben buna.
Ağlama ne olur beni de ağlatacaksın.
Ne oluyor sana be?
Bilmiyorum ki ben de öyle bir işte üzüldüm sana.
Evet kızım. Ne söyleyeceksin yavrum bana? Ha.
Babacığım.
Ne yavrum?
<clears throat> Ya bizim mutfak robotu bozuldu da onu yarın tamirciye götürür müsün diyecektim.
<laughs> İlahi kızım ya. Düşündüğün şeye bak. Ben ne güne duruyorum. Ben tamir ederim onu. Sen bana bırak. Oh. <laughs> Canım benim ya.
Haluk. Mutfak.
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 <laughs> Mutfak dedim Meltem. Evet, mutfağa gittiler. Ne nostalji olmuş ya. Ne zamandır gitmiyorlardı. <laughs> Kemal abi revaniyi alabilir miyim?
Ha tabii canım.
Tuna, ne revanisi artık yeme. Tamam, pilavları yedin. Yiyorsun, devamlı yiyorsun. Yeme, tatlı yeme artık.
Yesin canım, bir şey olmaz ya.
Sandalyeler kırıyorsun Tuna.
Neden söylemedin?
Söylemek o kadar kolay mı canım?
İyi peki. Sen ne zaman istiyorsan söylersin. Çocuklar?
Onlara da söylemek lazımdı.
Havuca ben söylerim, Duygu'ya da sen söyle o zaman.
Olur. Ya da ben Emre'ye söyleyeyim, sen Duygu'ya söyle ha?
İyi peki.
Ya da acaba Duygu'ya ben bu konuda biraz düşünmek istiyorum. Hı? Sonra şey etsek.
İyi peki.
Çocuklar ne yapıyor?
Vallahi iyiler Meltemciğim. <laughs> Orçun bilgisayarda oyun oynuyor zannediyorduk biz. Meğer dünya çapında bir sporcuymuş.
Vallahi doğru. Yani Beşiktaş e-spor takımından transfer teklifi geldi.
Vay. Beşiktaş'ın çocuğu Beton Orçun, helal.
<laughs> Attık imzaları falan bakalım ama okulla nasıl gidecek onu da bilmiyorum yani.
Olur olur, Beton Orçun o. Dominant teyze, bu yeni sınav sistemi ne olacak?
Ne olsun işte Haluk. Belki de taşınacağız.
Ne?
Hmm.
Yani mecburen şimdi biliyorsunuz, yani duydunuz mu bilmiyorum, çocuklar yani evlerine en yakın okula gidecekler. O yüzden biz de en iyi okul neresi araştıracağız yani. Bir yer buralarda iyi bir okul bulamazsak nerede iyi okul varsa oraya taşınacağız. Yani başka yapılacak bir şey yok.
Olur mu öyle saçma sapan şey ya?
Ay canım, yani ne saçmaymış. Ay canım, niye daha önce söylemediniz? Bir araştırırdık, bakardık.
Bir de bununla sizin canınızı sıkalım istemedik şimdi.
Evet, yani zaten yeterince derdiniz var. Bir de bu dertle uğraştıracak halimiz yok ya.
Bir dakika ya, ne derdi ya?
Ne derdi?
Ne derdi?
Kim? Bir şey mi derdi? Yani kim derdi anlamadım.
Ha derdi vardı dedin de.
Yok yani genel kimseyi
Yok hani derdi anlamında. Yani
Bir
sıkmayalım diye şey
ne?
şey babacığım, işler yoğun, hani Haluk böyle geç saatlere çalışıyor filan falan.
yapmayalım dedik.
O.
Ah, aman ya, düşündüğün şeye bak yavrum ya. Onlara hiç kafanı takma ya. Hele iş için hiç kendini üzme. Önemli olan sağlık ve aile.
Tabii.
Bunlara dikkat edeceksin. Sağlığın ve aile. Gerisi boş.
Uyumuş mudur babam?
Uyumuştur herhalde.
İyi, ben kalkayım o zaman. Sabah da Haluk'un işi vardı, erken çıktı dersin.
Gitmene gerek yok, istersen burada kalabilirsin.
Yok, gideyim ben.
Haluk,
Heh.
sen kiralık ev arıyormuşsun.
Evet, küçük bir ev bulursam çıkacağım. Sürekli otelde kalamam.
Yani ev bulana kadar
İyi geceler Meltem.
geceler.
Damat,
Baba,
sen uyumadın mı?
su almaya gidiyordum da susadım.
Su mu?
Ha.
Ah, bir bardak da bana getirir misin ya?
Tabii.
Ah, sağ ol. Ay canım benim.
Rica ederim.
Sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun baba.
Sağ ol yavrum. Ah, sağ ol. E sen su almamışsın yavrum.
Ben içtim içeride baba.
Ha işte mi?
Ha?
Ay. İyi geceler.
İyi geceler baba.
Sana da canım. Ah.
Anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.